Hoş geldin. Aa, gel bakalım. Nasıl geçti ilk günün?
Hoş geldin kuzum.
Çok iyi.
Hoş geldin.
Hoş bulduk anneanne.
Oh.
Ee, anlat bakalım. Neler yaptın?
Gıcık kızlar vardır kesin sınıfta.
Yo, hepsi çok iyi.
Allah Allah. Kesin öğretmen gıcıktır o zaman.
Sarp, rahat bıraksana Turna'yı. Ha? Hem öğretmenler çok iyidir değil mi Turnacığım?
Hı hı, zaten benim öğretmenim gıcık değildi.
Ha. Hı.
Turnacığım, Asiye ablan kek yaptı. Bir bardak sütle yer misin?
Olur.
Asiye! Aa, Asiye'yi ben markete gönderdim. Dur ben sana koyarım. Anne, senin canın mı sıkılıyor? Sonra konuşuruz.
Duru, geç kalıyoruz.
Ha tamam. Hemen çantamı alayım ben.
E Turna? İlk günden ödev vermişlerdir herhalde.
Hayır vermediler.
Allah Allah. Ödev de mi vermediler? Telefon çalıyor. Annenin telefonu değil mi o?
Hı hı.
E, sen bak istersen.
Bakayım mı?
Bak. Annem gelince ben sizi aratırım dersin.
Sarp gelir misin?
Geliyorum.
Alo? Alo? Alo?
Melek.
Anne.